Teyze değil oğlum, bizle eşit.
Nasıl ya?
Fiş nerede?
Senden küçük bile olabilir.
Evet arkadaşlar, Ramazan'ın dördüncü gününden hepinize selamlar.
<laughs> Neye gülüyorsunuz lan?
Baba neye gülüyorsun Mustafa ya?
Gülecek bir şey yok baba.
Ayıp abi.
Bu videonun girişi olsun. Bugün beraber hamburger yapıyoruz. Aslında beraber yapmıyoruz.
Dişi yok.
Bugün hamburger yapmak için alışverişe gidiyoruz.
Allah Allah.
Bazı aksilikler olsa da ben gittim, <laughs> aldım geldim.
Bodybuilding yapmayın. Yapmayın bodybuilding.
E bu soru işareti ne ya?
Motorla giderken motorun sol tarafının düştüğünü amortisör mü? Amortör mü?
Samet Yılmaz.
Doğru.
Ondan dolayı galiba. Anam balkona tavuk çıkmış.
Tavuk ne alaka ya?
Oo, öğün masaya çıkmış öğün.
Allah Allah.
Öğün masaya çıkmış.
Oğlum balkonda tavuğun ne işi var ya? <laughs>
<laughs>
Çok samimi abi ya.
Alışverişe gideceğiz beraber. Çok mükemmel çekemedim çünkü BİM'dekiler kızıyor.
Tavuk korku oyunu oynuyor.
Yapıyorlar. Haklı olabilirler de işte. Biz de içerik üretmeye çalışıyoruz. Ne yapalım? Bedava reklamımızı yapıyoruz. Neyse.
Haklı.
Ben böleceğim için sıkıntı yok. Tüm çekeyim.
Şaka yapanı vallahi sikerim. Geliyordu şakalar.
<laughs>
Ki yani Allah Allah. Yap tamam Buse'cim, sen yap.
Mordor mu bura?
Biraz yavaş mı yürüyor?
<chuckles> Bu daha komik.
Yavaş falan yürümüyor gayet. Normal yürüyor bence.
Böyle fıtı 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 yapıyorlar ya.
Kamera çok sallanıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu penguen gibi yürüyordur ha.
Ama nasıl ki simülasyon gibi video bak abi. Sağdan tavuk yürüyor bir anda önde motosikletli adam. <laughs> Simülasyon amına.
O kadar iyi bir yorum ki bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Unreal Engine 5'in bir deneme videosunda. <laughs>
Böyle fıtı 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 yapıyorlar ya.
Şu ne alaka? <laughs> CS2 yeni map ananı sikeyim buldu.
Ağır dönüyor ama ha.
Oğlum sürekli bir şey çıkıyor ya garip garip. Ne oldu?
Kat atmış hala gidiyor.
Şu an hızlandırmış halini.
Kat attık demin bir adım gittik amına koyayım.
Bu video 2x mi şu an?
Hayır. Dayı bir de kadınız ya.
<chuckles>
<laughs>
Bulguru almadın değil mi daha?
Ya bu nasıl video ya? Allah Allah. Kafam beynim döndü ya.
Tamam.
<laughs>
Bir tane aldı ha bak.
Oha 4 tane mi yapacak?
Tek öğünlük bunlar ya.
Tamam, 64,5 lira etti bunlar.
Eğlencelerimde 2 liraya almıştı.
Lag mı var abi, geri atıyor.
<laughs> Senin amına koyayım topor yaptığın şey. <laughs> Sikeyim ya. Harbiden lag oldu ya, geri attı şurada.
Abi bir tane yorum attım baksana be.
Lan nerede geri attı? Aa şurada. <laughs> Ananı sikeyim ya. Nerede attın?
Özelden. <laughs> Pardon Eda.
Ne alaka amına koyayım ya? Ne alaka amına koyayım?
Kamyon gibi ya abi.
Ağır dönüyor ya o yüzden.
Küçük şişe almam lazım.
Gayet rahat dönüyor bu arada sağa sola. Hala laga giriyorum. Bayağı iyi şakaydı.
Merhaba.
Nasıl aldı lan onu ucundan öyle tutup? Öyle ağırdır ha. Kola mola bilmem ne, ucundan tutup kaldıramazsın.
Ama kalıplı abla.
Dostum ben ucundan tutup öyle kolayı kaldıramıyorum ama.
Ama bu abla senden iki tane öyle düşün.
Ne kadar masraf etti?
Güçlü kadın. Bak bak büyüklere bak.
Hepsini taşıyamam galiba. Hamburger köftesi alacağım.
Yok hamburger köftesi.
Aynı yerde 3 tur attık.
Ha?
3 tur attık aynı yerde de.
Oh, düşüyorum. Şu. 75 lira olmuş.
Bu burger nasıl bir burger? Et mi direkt?
Yok tavuk abi bu.
Nugget gibi ya galiba.
Patates ne kadarmış? 1 kilosu 32,5 lira, hiç mantıklı değil.
Oha. Bu video yeni mi? 7 gün önce.
Evet.
Biz 5 kilogram patatesi 60 liraya alıyoruz ha.
Kaliteli mi?
En iyisi.
Nereden alıyorsunuz? Marka söyle.
Metro'dan.
Vallahi alıyormuş.
Ketçap mayonez var galiba.
Metro Şef markası. <laughs> Tadı çok iyi ama.
Turşu da var. Dünkü maya bozuktu bence.
3 kiloymuş.
Yoksa ben çok güzel yapardım. Öyle düşünüyorum. Köfteyi aldık, ekmeği aldık. Bir tane ranch sos aldım. Ketçap mayonez var, turşu var. Marul da var. Tamamdır bence.
İyi yaptık alışveriş.
Ne kadara mal edeceğiz bakalım.
300 liradan çıktı.
Kaç lira yaptı?
Şimdi turşunun fiyatını da göstereyim.
300 lira şu an malzemeler.
13,25. Ona göre de hesaplama yaparız. Hayır, 20 liraymış.
Bir de marulu falan almadı daha evdeki onlar yani.
<laughs> Dayanamadı ya.
Chat'te yat.
Loot, loot attı ya amına koyayım.
Dalga geçmeyin oğlum. Dalga geçmeyin.
Dayı bir geri alsana. Dayı bir geri.
Geçmeyin dalga.
Abi bir anda fark edip
Ya
Ama
lootluyor ya bak
yapma
gidiyordu.
ne kadar
oğlum işte ya onu.
sanki loot atacak bir anda amına.
İlk girdiğim evden vurdular ne hiç.
<laughs>
<laughs> Lan Topor bugün çok iyisin ha.
Bugün formunda.
Abi ya.
Lan. Oldu amına koyayım.
Çünkü öbür türlü çok dolanıyor. 14 dilim bize yeter. Bunları karıştırmadan gidelim.
4 şaka yapmadan geçelim.
Servoy.
Evet.
Servoy. Servoy.
Geçelim orayı. Hadi.
Büyükmüş aslında ama parayı hak etmiyor bence. Filtre kahve makinesi mi?
Ya ne yapacaksın abla ya? Videonun içeriğiyle alakası yok ya. Videoyla alakası olmayan şeylere bakıyor.
Bu yenilmiyor ki.
Gel akıl senin. Dönüyoruz.
Hadi. <laughs>
İnşallah dönecek.
Hayır nere? Yeter bu kadar.
Ya.
<laughs>
Kasiyer olsam sinirlenmiştim ya.
Ağzının tadını biliyor ama.
Bu kadar mağazada video çekmeye <laughs> utanmıyorum.
Poşeti de yanına getirmiş ha.
Şuraya gelip poşete bir şey
Mantıklı.
Bir dakika.
koyarken utanıyorum. O yüzden böyle poşeti buraya atmışım.
Ne oldu?
Öyle yapması gereken.
Size de biraz sohbet edeyim dedim. Birileri gözükünce falan rahatsız olduklarını düşünüyorum. Çünkü daha önce başıma böyle bir şey geldi. O yüzden de sıkıntıya giriyorum yani. Burada aldıklarımın hepsini bir poşete doldurdum. Yaklaşık olarak 340 lira mı ne tutmuştu galiba, yanlış bilmiyorsam alışverişim. 340'lıktan
Can sipariş vermiş bu arada. Ve Karakaya sipariş vermiş. Hatta ne verdiğine de bakalım. X-Large Space söylemiş. Çok teşekkür ediyorum. Güle güle giy dayıcım.
çikolata aldım. Bence de bunlar pahalı tuttu.
Chat'ten de geçelim. Son hoodie'leri almak isteyen varsa yapıştırsın.
Amcanın müşteri toplamış çabaları.
Oh.
Ve burada kemer turlar var yani. Bunlarla gidebiliyorsunuz sağa sola. Bir böyle içeri girenler var, bir de direkt yoldan gidenler var. Sizin tercihiniz yoldan gidenler olsun.
Evet, kilo verdim ben.
İsmi Express. Gideceğiniz yere daha hızlı gidersiniz.
Kediler.
Çünkü öbür türlü çok dolanıyor. Yere daha hızlı gidersiniz.
Lan. Dayının yeri. <laughs> Ananı sikeyim.
Çünkü öbür türlü çok dolanıyor.
<laughs> Benim yerim doğru.
Direkt evimin adresini vermiş <laughs> oldum. Gözünüzü kapatın
Oğlum ne güzel bir yerde oturuyor bura, ne?
Evet değil mi?
Antalya'ya benziyor.
Cennet gibi bir yerde oturuyor farkındaysanız.
artık.
Kayseri'de galiba plakaları.
Oğlum Antalya'nın böyle arkası dağlık bir yeri, böyle güzel bir yeri var mı ya?
Var var.
Var, benim evimin yanı bura bu arada.
Ya adresini verdin geri zekalı.
Buradan sonrası da bizim ev zaten.
Ha, ne var canım? Kepez'deyim, gelsinler.
Geldik.
Oy. Açık adres ver tam.
Dayı bu kadın bana bunu andırıyor baksana.
Kepez Gülveren Mahallesi.
Bina.
Sana bir video attım.
O kadar da vermeyeyim abi.
At dayıcım.
Attım.
Çekeyim.
Atmadım mı?
Kadın neyi andırıyor? Bunu mu?
Evet.
Bakalım. İnşallah kötü bir benzetme değildir. <laughs> Daha yemeğe başlamadı oğlum. Bak geleceğe şaka yapıyorsun ya. <laughs> Biri de yazmış. Yeah bro got it thanks. Evet evet dostum anladım ya. Teşekkür ediyorum. <laughs> Ne diyor ki harbi burada? Ne diyor?
Üzüm çok lezzetli diyor. Tavsiye ederim diyor.
Cidden harbi bunu mu diyor lan Dirty? Ciddi mi?
Evet evet ben anladım. Zaza bu adam.
Nasıl anlıyorsun oğlum?
Zaza işten konuşuyor.
Allah Allah.
Evet. BİM'den geldik ve neler aldık? Kaç para tutacak? 6 kişilik bir aile 2 tane hamburger yerse yani 12 hamburgeri kaç paraya mal ediyoruz? Bu 4 ekmek 21 lira yanlış bilmiyorsam. Toplamda 12 tane aldım. Bu ekmekler gerçekten lezzetli. Yani ekmek yapmakla uğraşmak istemedim. Ya normalde yaparım. Belim ağrımasa yaparım. Şu 42 lira. Cheddar peyniri. 14 tane var, yeterli. Bunları saymıyoruz. İçecekleri saymamız gerekiyor. Bir tane ice aldım. Bir tane de fruit
Arkaya niye böyle bir şey asmışlar?
Hayır balonla Ramazan'ı niye karşılıyor?
Doğum günü gibi.
Ramazan'ın doğum günü herhalde. Cidden Ramazan diye birinin doğum günü de olabilir.
aldım.
E olabilir işte.
Nisan. Ve bu köftemiz, bu köfte ilk çıktığı zaman 30 TL'ydi ve gerçekten ben iyi olduğunu düşünüyorum. Bir piliç burgere göre bu köfte iyi.
Belli.
Şu anda bunun fiyatı 75 lira. Bazı ekmekler ikişer tane.
Nasıl attı lan onu masaya?
<chuckles> Yankı yaptı.
Şu anda bunun fiyatı 75 lira. Bazı ekmekler
<laughs>
ikişer tane bile düşüyor yani. Şu içeceği de sayalım. Bir de ranch sos.
Bu renk sos biraz küçük ama.
Başka da bir şey yok. Size fiyatlarını söylüyorum. Hamburger köftesi
Ya tek tek söyledi ya zaten hepsini ya.
74.50. Sos 17,5.
Gösterdi bir de tek tek.
Hamburger ekmeği 21.50. Yani altı burada 3 paket var. Mandalina da içecek 15.75.
One more time, özür dilerim dayım, ben yapmadım bu sefer. Benim suçum yok.
Lipton 17.25.
Uyu güzel güzel yat dayı, dayını seviyor seni.
Mango da 17.25. Cheddar peyniri de 42 lira. Burada saymadığım başka bir şey var. Telefon yanında mı? Daha 20 lira da o desek. Acil acil çabuk ver. Çok yaşa.
<laughs> Allah Evde sürekli bir köpek avlıyor, kurt uluyor, tavuk avlıyor, biri tıksırıyor.
75 artı 10 lira marul, 20 lira turşu, ketçap mayoneze de 25 lira desek, 25 lira ketçap mayonez,
Aa ilk kez <laughs> bak çok diyecektim. Işık açıp kapanıyor bak.
mayoneze de 25 lira desek, 25 lira ketçap mayonez, 42 TL cheddar peyniri, bu ranch sos ne kadardı?
Tamam şimdi gelmez ses.
17, 18 yazalım, tamam. 20, 20, 20, 63,
Ya Allah Allah, bunu hesapladık ya orada.
65, 30.
İşte yazmıyor mu ne kadar oldu toplam?
Hamburgeri çıkartmak için tam olarak 310 lira harcıyorsunuz.
Fişte farklı şeyler de var.
310 liraya ben 2 tane menü alabilirim galiba.
Onları dahil etmedim.
Evde 12 tane çıkaracağım. Ve bazılarında çift hamburger
Ama evde
Oğlum dahil etmediklerini saysın.
olacak. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi BİM'den aldığım ürünleri size gösterdim.
Adam zengin ya.
Bakın bu dondurulmuş bölümde bunu bana çok soran var. Bu köfteyi alıp deneyin ona göre. Ben şimdi beğeniyorum deyince diyorsunuz ki sen her şeyi beğeniyorsun zaten ama gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ekmekler de lezzetli ve doyurucu.
Yazık ya.
Hani o bir
dostum fişi yemiş diye bir şaka yok ya. Vallahi gülmeyin baba ya. Öyle bir şaka yok yok.
Ayıp abi ya.
Dayım.
yiyorsunuz ya, o ikinciyi yerken doymuş oluyorsunuz zaten ama ikinciyi de bitirebilirsiniz.
Yapmayın vallahi yapmayın.
Bu ranch sosu da patates için aldım. Patates baktım. Diyor ki 2,5 kilo patatesten 1 kilo çıkmış. İşte bana saçma geldi. O yüzden evdeki patatesleri sormak daha mantıklı geldi.
<chuckles>
Yayında görüşmek üzere. Sizleri çok, çok seviyorum.
Hadi.
Ben olarak yani çok
Çok tatlı ya.
Heh.
Maşallah.
Baba niye <laughs> Arap, eski Arap telefon kamerası da çekiliyor ya?
Baş parmağı köfte kadar ha.
Ellerin gözüküyor.
Ya oğlum.
Ellerin.
görüşmek üzere. Böyle bunları kızartıyorum. Kızartıyorum yani.
Bir şey sorabilir miyim?
<chuckles> Heh.
Köfte var ya, hamburger köftesi.
Buyur dayı buyur. Evet.
Dümdüz tencere düşünün, yağ atmadın. Hamburger köftelerini üzerine bırak.
Hı hı.
Hamburger zaten kendi pişiyor öyle köftesi.
Kendi yağıyla pişiyor.
Kendi yağı çok bile gelir ona, hani onu bir alırsın, öyle söyleyeyim sana.
Ama o zaman obez olamazsın.
Ya dostum böyle bir şaka yok ya. Yanlışlıkla yağ koymuş bildiğin. Sıvı yağ.
Sen yanlışlıkla tencerenin yarısına kadar yağ mı koydun?
Dayım bayağı <laughs> Allah Allah. Ha anladım. Anladım. Patates kızartmış önce, sonra mantıklı. O zaman mantıklı mı?
Değil abi, bir tane ayrı tavada yapsın yani.
Evet ya.
Bulaşık çıkacak diye. Bir tava ver.
Peki bu yağı nasıl tekrar kullanacak? Bu yağ atılmaz.
O önlük özel dikim mi?
Ya dayım.
Merak et.
Hay Allah. Bir de abi bu eti atınca bir sonraki patates kızartması için de kullanılamaz hale getiriyor yani.
Bir de
Daha zararlı.
sana şöyle bir şey diyeyim. Bir de yağ yeterince olması gereken kadar kızgın değil. O yüzden köfte içine acayip yağ alacak. Yani bunun attığında kafayı yemesi lazım bu yağın. Onu pişirmesi için.
Evet.
Ya bu şu an yeterli kızgınlıkta da değil.
Şimdi buraya geçelim.
O ne lan? Bu ne? Bu ne harbi ne? Ha, hamburgerlerin altı bu.
Böyle ekmekleri fırında ısıttım. Marullarımı koyuyorum.
<laughs> Halil İbrahim sofrası amına koyayım. Allah Allah.
Şöyle.
Aynı anda TikTok'ta da yayın yapıyor.
Sen el sallayın.
Aa, yayında yapıyor onu.
Ben de el sallıyorum.
Tabii tabii.
<laughs> The platform birinci kat. <laughs> Şimdi aşağı inecek arkadaşlar bunlar.
Sen niye sallıyorsun? Ondan sonra arkadaşlar görevi tamamlayabilir miyiz?
Bir şeyler geliyor.
Domateslerimizi koyacağız.
Can Karakaya'yı okuduk mu? Can Karakaya sipariş vermiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Ay.
Yeşilova. <laughs> Dostum Yeşilova diye biri vermiş sipariş.
Bak biraz havadan çek.
Yalan söylemedik.
Silersin.
Sipariş vermek istiyorsanız siz de Confuse'un artık son hoodie'leri bunlar. Değişime ayırdığımız stokları falan da tekrar koyduk. Alabilirsiniz. Dayım ben bu hamburgeri yemem, çok yağlı. Bu. Seçerim yemek.
Yenir bu arada ya.
Tamam mı?
Yağın içinde daldır patatesi yerim ama hamburgeri yemem.
Dur.
Onu da hepsini yerim ben bunları.
21 dakika kalmış abla.
Ben yemem.
Ay, 11 dakika kalmış.
Tamam, kalabilir, bir şey olmaz.
11.
Ha, iftara hazırlıyorlar.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
E diğerleri yemeyecek mi?
Böyle.
<laughs>
En sonunda sosumuzu koyuyoruz.
Ya baba ayıp. Yaptığın ayıp amına koyayım ya.
Ve hamburgerimiz hazır.